İleride pantograf adı verilen arşe koluyla kamyon işletmek mümkün olabilecek. Çekici elektriği akü yerine havai hattan alacak. Siemens, Brandenburg ormanlarında geleceğin elektrikli otoyolunun denemelerini yapıyor. Mühendisler Hasso Grünies'e son değişiklikler hakkında bilgi veriyorlar.
Sehr, sehr gut da drüben, du siehst da den Scanner. Das entscheidende Sensorsystem ist mittig zwischen den beiden Armen.
Belirleyici algılayıcı sistemini arşe kollarının arasına yerleştirdik.
Das ist aktuell ein Laserscanner.
Lazerli tarayıcı hat arıyor.
Der erkennt, ob eine Fahrleitung da ist, und nur wenn eine Fahrleitung da ist, kann auch der Stromabnehmer anwühlen, das heißt gehoben werden.
Hat bulunursa arşe kolu kaldırılarak elektrik hattına bağlanıyor.
Siemens, elektrikli trenlerdeki sistemi dizel motorlu çekicide deniyor. Kamyonlara ilave olarak arşe kolu ve elektrik motoru monte ediliyor.
Bu sistemle kullanışlılığı artırıp enerji sarfiyatını, karbon emisyonunu önemli miktarlarda azaltıyoruz.
Wir haben eine doppelte Effizienz bei diesem System, was den Energieverbrauch erheblich reduziert, was den CO2-Ausstoß erheblich reduziert und was auch die Luftreinheit unterstützt.
Hava kirliliğini de azaltmış oluyoruz.
Çekici raylar üzerinde değil de elektrikli otoyolda seyrettiği için daha esnek kullanılabiliyor ve başka araçları geçebiliyor. Altyapısı sayesinde maliyeti de düşürüyor.
Bei einer Schiene ist allein der Gleiskörper, der macht 90 bis 95% aus, der Rest ist nur die Elektrifizierung.
Raylı sistemde maliyetin %90 ile %95'ini raylar, kalanını ise elektrifikasyon oluşturuyor.
Die Straßen haben wir schon.
Yollarsa zaten hazır. Mevcut karayollarına elektrik bağlayabilirsek çok daha ucuz bir sisteme kavuşmuş oluruz.
Wenn wir jetzt die Straßen, die vorhanden sind, elektrifizieren, sind wir also auch beim sehr viel günstigeren System.
Karbon emisyonunu düşürmeye yarayan bu sistem öncelikle mekik seferleri yapan lojistik şirketlerinin işine yarayabilir. Kai Bode'nin Lübeck Limanı yakınlarındaki nakliyatçılık şirketinde 90 çekici ve 500 kadar da römork kullanılıyor.
Hier haben wir eine Pendelstrecke nach Lübeck zum Zug und zu den Häfen hin von 25 Kilometern und hier fahren wir am Tag circa 50 bis 70 Einheiten in jede Richtung.
Buradan Lübeck'in yük istasyonuyla limana kadar 25 kilometrelik bir hatta çalışıyor ve günde karşılıklı 50 ila 70 sefer yapıyoruz.
Kai Bode'nin kamyonları dizel motorlu. Akü pahalı ve ağır olduğundan kullanışsız. Yeni teknikle emisyonu düşürecek olması da pazarlama şansını artırabilir.
Ich denke, da können wir schon bei dem einen oder anderen Kunden mitpunkten, weil die CO2-Ersparnis ja heute ein großes Thema im Transportgeschäft ist.
Karbondioksit emisyonu nakliyatçılıkta önemli bir konu haline geldiği için emisyonu düşürmemiz müşteri kazanmamıza yarayabilir.
Lübeck limanına boşaltılan mallar demiryoluyla Stockholm'e taşınıyor. Yakında Stockholm karayollarında elektrikli otoyol denemeleri başlatılacak. Almanya'da ise denemeye uygun güzergah arayışı sürüyor. Elektrikli otoyolun başarılı olup olmayacağı karayolu ulaşımındaki denemelerle ortaya çıkacak. Yenilenebilir enerji kaynaklarından kazanılan elektrik miktarı arttıkça karbon emisyonu bilançosu daha da düzelecek.